Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle söz verdiğimiz yeraltı evini dizayn edeceğiz. Hemen eşyalarımızı alıp geliyoruz. Şunları atalım. İstediğim de zaten bunlar da olsun. Hemen arkadaşlar, hemen yapıp geliyoruz. İnşallah. Evet arkadaşlar, bir saattir uğraşıp yaptık. Yeraltı evimizi durun göstereyim. Noel Baba hediye koymuş buraya. İçinde gösterelim. Hemen size. Olmazsa olmazımız monitör. Evet, monitör. Ondan sonra koltuk, buzdolabı, elbiselik, kitaplık, televizyon. Evet arkadaşlar, 10 like gelirse de ağaç evini yapacağız. Göstereyim hemen. Duyduk duyduk demeyin arkadaşlar. 10 like gelirse o ağaç evini de yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı duyanlar duymayanlara söylesin arkadaşlar. Ağaç evini de ben yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar.